Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ali Hoca. İyi çalışmalar diliyorum. Kampımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz ve geldik yine önemli bir konuya. Konumuz Osmanlı yükselme dönemi. Yani bin dört yüz elli üçten bin beş yüz yetmiş dokuz yılına olan gelişmeleri baz alacağız. Bakalım durumlar nasıl, bakalım kampımız nasıl geçiyor. Umarım kampı beğenmişsinizdir. Hazırsanız hemen sorulara geçiyoruz. İlk olarak tabii ki Fatih Sultan Mehmet Han'dan başlayacağız. Çünkü yükselme döneminin ilk padişahıydı, değil mi? Şimdi bakıyoruz değerli arkadaşlarım, ilk sorumuz. Diyor ki aynı sorunlarla karşılaşmak istemeyen ikinci Mehmet girişimlerinden hangilerine yönelmiştir? Bakalım ikinci Mehmet ne gibi önlemler almak istemiş? birinci Beyazıt döneminde yapılan İstanbul kuşatmalarında Osmanlı Devleti'ne karşı Haç seferleri düzenlenmesi bu kuşatmaların başarısızlıkla sonuçlanmasına sebep olmuştur. Biliyorsunuz ki Yıldırım Beyazıt döneminde İstanbul kuşatılmıştı değerli arkadaşlar. Kaç defa? Dört defa kuşatılmıştı. Ancak Haçlılar sürekli saldırıya geçtiği için Yıldırım Beyazıt ne yapıyordu? Ertelemek durumunda kalıyordu. Peki ikinci Mehmet ne gibi önlemler aldı? Onu bilmemiz lazım. İlk önce baktığımızda fetih öncesinde Balkanlara sefer düzenleyerek Balkan İttifakı'nı önleme. Doğru mudur? Doğrudur. Çünkü Fatih Sultan Mehmet çünkü, e, Haç seferlerinin tekrardan canlanması, canlanmasına izin vermeyecekti. Fatih Sultan Mehmet'in ne kadar akıllı olduğunu az çok hepimiz biliriz. İkinci önce baktığımızda Bizans'a yardım gelmesini önlemek amacıyla Rumeli Hisarı. Bir diğer ismi neydi? Boğazkesen'di değil mi değerli arkadaşlarım? Boğazkesen. Doğru mudur? Doğrudur. Üçüncü öncüle baktığımızda divan üyelerini devşirme kökenlilerden seçme gibi bir önlemi yoktu Fatih Sultan Mehmet'in. Bundaki amaç neydi? Yani Fatih Sultan Mehmet niye devşirme kökenlilere yöneldi? Çünkü Türklerin etkisini kırmak istiyordu. Türkleri başıboş bırakırsan veyahut Türk, Türklere geniş özgürlükler verirsen ne olur? Başka bir devlet kurarlar. O yüzden cevabımız bir ile ikidir. Gelelim diğer bir soruya şimdi. Şöyle yapalım. İkinci Beyazıt döneminde görülen gelişmelerinden hangileriyle Anadolu'da Türk siyasi birliğini kurma çalışmaları arasında ilişki kurulabilir? Bir önceki paylaşımda sanırım karışıklık olmuş. Ee, değerli arkadaşlar, orada Anadolu Türk Siyasi Birliği yolunda atılan ilk adımı yazacaktı. Farklı yazılmış. O yüzden bazen böyle durumlar olabiliyor. Doğru cevabı da bulmuştuk. Yalnız yanlış şıkkı işaretlemiştik. Onu da hatırladınız değil mi? Onun için kusura bakmayın tekrardan. Şimdi ikinci Beyazıt döneminde görülen gelişmelerinden hangileriyle Anadolu'da Türk Siyasi Birliği'ni kurma çalışmaları? Anadolu Türk Siyasi Birliği'ni kurmak istiyorsan Türk Beyliğini öncüllerde arayacaksın. Tamam. Türk beyliklerini öncüllerde arayacaksın. Eğer herhangi bir Türk, Türk beyliği varsa bu padişah ne yapmak istiyordur? Anadolu Türk Siyasi Birliği'ni sağlamak istiyordur. Bakıyoruz. Ramazanoğulları ve Dulkadiroğulları beyliklerinin nüfus altına almaya çalışılması. Ramazanoğulları ve Dulkadiroğulları. İki Türk beyliği. Doğrudur. Karamanoğulları Beyliği ile savaşılması. Karamanoğulları ile çokça savaş yapılmış. En sonunda zaten ikinci Beyazıt Karamanoğullarına son verecekti. Şahkulu isyanının bastırılması biliyorsunuz ki doğudan gelen en büyük tehlikelerden biriydi. Şah İsmail tarafından Antalya ve bölgesine çıkarılmıştı. O yüzden Anadolu Türk Siyasi Birliği'ni sağlamakla, sağlamakla Sağlama amacı taşımaz diyelim. Cevabımız bir ile ikidir değerli arkadaşlar. Gelelim diğer bir soruya. <clears throat> Fatih Sultan Mehmet yine. Fatih Sultan Fatih döneminde Bizans'ı yeniden diriltme çalışmalarına son verilmek istemiştir. Bu dönemde bölgelerinden hangilerine sefer düzenlenmesiyle bu anlayış arasında ilişki kurulamaz. Sürekli Fatih Sultan Mehmet dediğimiz için alışkanlık olmuş. Bizans'ı yeniden diriltmek isteyen kimlerdi? Değerli arkadaşlarım, Fatih Sultan Mehmet hangilerine son vermişti? Şimdi birinci öncüle baktığımızda Belgrad. Bunu bir bırakalım, birazdan geleceğim. Mora, Fatih Sultan Mehmet Mora despotluğuna son vermiştir. Niye? Çünkü Bizans'ı yeniden diriltmek istiyorlardı. Trabzon Rum İmparatorluğu'na Fatih Sultan Mehmet son vermiştir. Bunların da amacı Bizans'ı yeniden diriltmekti. Bu ikisine ulaşılabilir. Ancak Fatih'in alamadığı iki yer vardı. Biri Belgrad, diğeri Rodos. O yüzden cevabımız yalnız birdir değerli arkadaşlar. Gelelim diğer bir soruya. Ne diyor? Bu durumun ortaya çıkmasında aşağıdakilerden hangisi etkili olmuştur? Osmanlı bütçesi on altıncı yüzyılın sonlarından sonlarında ilk defa altı nokta beş milyon akçe açık vermiş. Yani altı buçuk milyon akçe açık vermiş. Osmanlı Devleti'nin para birimi olan akçe Avrupa'da yaygın olarak kullanılan flori karşısında değer kaybetmeye başlamıştır. Yani Osmanlı'nın parasını kaybetmesine verilen isim tağşiştir değerli arkadaşlarım. Osmanlı Devleti'nin parasını, değerini <laughs> yani şöyle açıklayacağım sizlere. Osmanlı parasının değer kaybetmesine verilen isim tağşiştir. Şimdi diyor ki on altıncı yüzyılın sonlarında ilk defa altı buçuk milyon akçe açık vermiş. Osmanlı Devleti'nin para birimi olan akçe Avrupa'da yaygın olarak kullanılan flori karşısında değer kaybetti. Bunun sebebi neydi değerli arkadaşlar? Biraz geçmişe gitmemiz lazım. Öncesine gitmemiz lazım. Yani İstanbul'un fethinden hemen sonrasına gitmemiz lazım değil mi? İpek ve baharat yolları Osmanlı'nın eline geçmişti. O yüzden Avrupalı devletler neye başvuracaktı? Şimdi şıklarda arayacağız. A şıkkına baktığımızda Preveze Deniz Savaşı. Hayır, Preveze Deniz Savaşı Kanuni Sultan Süleyman döneminde yapılan bir savaştır. Barbaros Hayrettin Paşa harika iş çıkarmıştır ve Anadolu, ya Anadolu diyorum ya, Akdeniz Türk Gölü haline gelmiştir. Bununla alakası yok. Baharat yolunun Osmanlı egemenliğine girmesi. Eğer Baharat yolu Osmanlı'nın egemenliğine girmişse artık Osmanlı gelirleri artacaktır. Ama olumsuz bir sebep arayacağız. Reform hareketlerinin başlaması, reform hareketleri Osmanlı için olumlu olmuştur. Özellikle Kanuni Sultan Süleyman da destek vermişti. Niye? Çünkü Osmanlı'da din savaşı yoktu değerli arkadaşlarım. Coğrafi keşifleri bırakalım, birazdan yine geleceğim. Karlofça Antlaşması nerede? Biz nerede? Tarihimiz bin altı yüz doksan altı yılıydı. Karlofça Antlaşması ile Osmanlı batıda büyük toprak kaybına uğruyordu. Sevgili arkadaşlarım, coğrafi keşiflerden sonra biliyorsunuz ki merkantilizm ortaya çıktı. Merkantilizme göre zenginliğin ölçütü altın ve gümüştür. Coğrafi keşiflerden sonra artık Avrupalı devletler giderek güç kazanmaya başladı. Ve Osmanlı Devleti'ne farklı paralar girmeye başladı. Girdikten sonra ise ne oldu değerli arkadaşlar? Osmanlı parası değer kaybetti. Cevabımız D şıkkıdır. Umarım toparlayabilmişimdir. Taşişte biraz durduk sanırım.
Geldik diğer bir soruya şimdi. Bilgi sorusu. Doğu Akdeniz'de gelişmelerinden hangileri birinci Selim yani Yavuz Sultan Selim dönemine aittir? Suriye'nin fethi. Suriye ve Filistin hangi savaşta alındı? Merci Dabık. Değil mi? Merci Dabık. Doğrudur. Merci Dabık zaten Memlüklerle yapıldı. Mısır'ın fethi Ridaniye. Doğru mudur? Kıbrıs'ın vergiye bağlaması. Şimdi Venedikler Kıbrıs için vergiyi artık kime ödeyecekti? Osmanlı'ya ödeyecekti. Bu, bu gelişme hangi padişah dönemi? Tabii ki Yavuz Sultan Selim'dir. Cevabımız E şıkkı. Geldik diğer bir soruya. Sık sık karşılaştığımız bir soru bu. Bakalım ne diyor? Kanuni döneminde aşağıdaki bölgelerden hangisi savaş yoluyla Osmanlı topraklarına katılmamıştır? Trablusgarp bin beş yüz elli bir yılında savaş yoluyla alındı. Rodos zaten Fatih'in alamadığı yerlerden biriydi. Kanuni Sultan Süleyman şövalyelerden, şövalyelerden burayı aldı. Macaristan Mohaç Meydan Savaşı'ndan sonra Osmanlı'nın egemenliği altına girdi. Irak zaten Kanuni Sultan Süleyman'ın Iraken seferleri biliyoruz değil mi? Iraken seferlerini az çok hepimiz biliyoruz. Ancak Cezayir Barbaros Hayrettin Paşa Osmanlı'ya katıldıktan sonra savaş yapılmadan alınmıştı. Cevabımız A şıkkı. Gelelim diğer bir soruya. Bakalım. Bu fetihler aşağıdaki hangi devletlerin ekonomik ve siyasi çıkarlarını zedelemiştir? Sokullu Mehmet Paşa döneminde Sakız Adası ve Kıbrıs Adası fethedildi. Şimdi değerli arkadaşlar, neyi bileceğiz? on beşinci yüzyılda sömürgeci olan iki tane büyük devlet var. Şimdi çoğu arkadaş eminim Venedik ve Ceneviz'de düşmüştür. Hayır. Osmanlı bunlara karşı sürekli üstünlük sağlayacaktı artık. Çünkü dünya gücüdür Osmanlı. Ama iki tane devlet var bilmemiz gereken. Beş şıkkını bırakalım. Fransa ile İspanya. Hayır değerli arkadaşlarım, sonraki süreçlerde e, zaten Kanuni Sultan Süleyman döneminde Fransa'ya kapitülasyon verilmişti. Birlikte hareket ediyorlardı. İspanya, Ceneviz. Hayır, zaten Fatih Sultan Mehmet Cenevizlilerden Amasra'yı almıştı ve Karadeniz'de büyük bir güç haline gelecekti. Venedik, Portekiz. Hayır değerli arkadaşlarım, zaten Venediklilere de ayrıcalık tanınacaktı. Ancak on beşinci yüzyılda güçlü olan iki devlet, sömürgeci olan iki devlet. Biri İspanya, biri Portekiz. Osmanlı Sokullu Mehmet Paşa döneminde Sakız Adası, Sakız Adası ve Kıbrıs Adası'nı fethedince bu iki devletin çıkarları zedelendi değerli arkadaşlarım. Zaten şöyle düşünün ya, önemli yerler alınmışsa siyasi güç de sizin elinize geçer. O yüzden diğer devletler hem ekonomik hem de siyasi yönden ne olur? Yıpranırlar. Gelelim diğer bir soruya.
Vadisel Savaşı. bin beş yüz yetmiş sekiz Vadisel Savaşı'nın sonuçları arasında aşağıdakilerden hangisi yer almaz? Şimdi değerli arkadaşlarım, Padişah üçüncü Murat Vadisel Savaşı'yla Fas Osmanlı topraklarına katıldı. Fas Osmanlı'nın yanında yer almıştı. Bunu da unutmuyoruz. A şıkkına baktığımızda Kuzey Afrika'daki Osmanlı toprak bütünlüğünün sağlanması. Bu savaştan sonra Osmanlı toprak bütünlüğü sağlandı. Haçların saldırı gücü bırakalım. Osmanlı sınırlarının Atlas Okyanusu'na dayanması, Kuzey Afrika'daki üstünlük sağlandıktan sonra artık sınırlar Atlas Okyanusu'na kadar dayanıyordu. Osmanlı Devleti'nin İspanya'ya komşu olması, artık İspanya ile komşu olunacaktı değerli arkadaşlarım. Portekiz ordusu bozguna uğratıldı mı? Bozguna uğratıldı. Bazı kaynaklar diyor ki Fas'ı biz Berberilerden aldık. Bazıları da diyor ki Portekizlilerden aldık. Değerli arkadaşlarım, Ö S Y M ikisini birlikte vermeyecektir. Cevabımız B şıkkı. Şimdi Haçlılar bin altı yüz seksen üç yılına kadar herhangi bir e, saldırı yapamayacaklardır değerli arkadaşlarım. Ondan önce Barbaros Preveze'de Haçları bozguna uğratmış. bin beş yüz yetmiş yılında Kıbrıs onların elinden alınmış. Saldırı gücü böyle kırılmış. Ta ki on yedinci yüzyılın sonlarına kadar. Ki zaten Portekizlerden alındı. Cevabımız B şıkkı. Gelelim isyanlara. Osmanlı Devleti'nde görülen olaylarından hangileri Osmanlı Devleti'nin bir iç sorunu iken uluslararası bir sorun haline dönüşmüştür? Cem Sultan olayı. Şimdi Cem Sultan ilk önce şövalyelere sığınıyor. Ondan sonra Memlükler. Sıralama olarak gitmiyorum. Şövalyelere sığınıyor. Memlüklere sığınıyor. En son zaten Papa'da kalıyor. Bu durum iç sorun iken dış sorun haline geliyor. Fatih Sultan Mehmet'in iki oğlu arasında yaşanan taht kavgasıydı değil mi? Cem Sultan olayı. Cem Sultan ile ikinci Beyazıt. Şeyh Bedrettin isyanı Osmanlı tarihinde çıkan ilk dini nitelikli isyandır. Çelebi Mehmet dönemi. Dış sorun haline dönmemiştir. Eledik, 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 eledik. Sanırım cevabımıza ulaştık değil mi? Şahkulu isyanı Şah İsmail tarafından Antalya bölgesinde kışkırtılan isyandır. Bu da uluslararası bir sorun haline gelmedi. Cevabımız A şıkkı. Kolay bir soruyla paylaşımı bitiriyoruz değerli arkadaşlarım. Preveze Deniz Savaşı aşağıdaki özelliklerinden hangisiyle Türk tarihinde önem taşır? Diğer bilgiler hakkında sizlere bilgiler vereyim. Akdeniz'in Türk Gölü sayılmasıyla bırakıyoruz. Haçlara karşı galibiyet kazanılmasıyla önceki dönemlerde de Haçlara karşı galibiyet kazanılmıştı. Kanuni döneminde yapıldı. Ünlü Barbaros Hayrettin Paşa, Hızır Reis Barbaros'tur zaten. Yeni fetihlere ortam hazırlamasıyla zaten Osmanlı giderek genişliyordu. Bu savaşla birlikte Akdeniz Türk Gölü sayılmıştı. Değerli arkadaşlarım, Barbaros Hayrettin Paşa Papalık, Venedik, İspanya ve Portekiz'i yenmişti. Cevabımız A şıkkı. Umarım beğenmişsinizdir. Sürçülisan olmuşsa affola. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Bir başka paylaşımda görüşmek dileğiyle. Bilgiyle kalın, tarihiyle kalın, kültürle kalın. Hoşça kalın.